Evet, bugün Ansan'a uğradım. Türk Halk Müziği söyleşisi vardı. Çok keyif aldım. Dışarıya çıktım. Ayşe Hanım'ı gördüm. Kendisi de sanatçı.
Evet.
Siz kendinizi kendiniz tanıtın. Ben sizi tanıtmayayım.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun, beni ihya ettiniz. Ben gariban bir emekli memurum. Aynı zamanda 20 yıldır da fasıl işleriyle uğraşıyorum.
Çok güzel.
Fasıl solistiyim.
Çok renkli bir kişiliğiniz var. Bunu neye borçlusunuz? Yani böyle renkli olmanızı iten bir şey var mı?
Vallahi yok ya, belli bir şeyi yok yani.
Giyimiyle, tarzınızla hakikaten çok şeysiniz, farklısınız diğer kişilerden.
İçimden geldiği gibi. İçimden geldiği gibi giyiniyorum. Hayata bakışım güzel, Polyannacıyım. Yetmez mi?
Yeter, yeter.
Evet, aynen.
Çok yüzünüz gülüyor.
İnsanları seviyorum.
Çok güzel. Zaten Aa, her şey sevmekten geçiyor.
İkizler burcuyum, bu bile yeter. <chuckles>
Seven insan mutlu olur, karşısındaki de mutlu eder.
Ya aynen, aynen.
Ben buna inanıyorum.
Tabii ki hayata güzel bakmak, iyimser bakmak, kalbi temiz olmak.
Evet, ben sizi görünce beni çekmek istedim.
Önemli olan o.
Evet.
Yüreği güzel olunca her zaman iyi oluyor.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim söyleşin için.
Ben teşekkür ederim. Sizler de çok tatlısınız.
Çok sağ olun. Sağlıklar, huzur dilerim.
Evet.